Evet değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Bu, bu Türkiye haritasını Sayın Başbakan gösterseydi A K P milletvekilleri anında alkışlarlardı. Çünkü onlar yanlış haritaları alkışlamaya alışkınlar. Biliyorsunuz son günlerde bir harita modası başladı. Türkiye'nin uçuş haritası. Hatta iktidar sahipleri hızını alamadı. Türkiye'yi geçtiler. İçine Suriye, Arabistan, Irak, A K P'nin oylarını dahil edecek şekilde herhalde son günlerdeki Muhteşem Süleyman'dan etkilenerek bir yeni bir fotoğraf versiyonu çıktı. Türkiye'nin uçuş haritası, Türkiye'nin yol haritası, Türkiye'nin bölünmüşlük haritası, Türkiye'nin iktidar haritası derken ben de sizlere Türkiye'nin satış haritasını getirdim. iki bin iki yılından bugüne seksen yıllık birikimlerimizi sattılar. otuz üç milyar dolarlık özelleştirme yapmışlar. sekiz yüz elli bir kalem, fabrika, tesis, liman, gayrimenkul taşınmaz, bunları satmışlar. Ve bu satış sadece özelleştirme idaresinin yaptığı satışlar. Bunun içerisinde T M S F'nin yaptıkları yok. Kent içindeki değerli okul arazileri yok. Maliye tarafından satılan gayrimenkuller yok. TOKİ tarafından satılanlar yok. Maden ruhsatları yok. iki bin iki yılında vergi gelirleri elli dokuz katrilyon iken iki bin on yılında yüz doksan üç katrilyona çıkmış. Yani vergi gelirleri üç buçuk kat artmış. otuz üç milyar dolarlık da özelleştirme yapılmış. Yani vatandaştan üç buçuk kat, dört kata yakın fazla vergi alınmış. Bu milletin seksen yıllık birikimleri satılmış. Sonra da iki tane konut yaptık diye övünüyorlar. İki tane yol yaptık diye övünüyorlar. TOKİ o konutları bedava mı yaptı? Milletten parasını almadı mı? TOKİ yirmi bine yakın derslik yapmış. Milli Eğitim Bakanlığı derslik yaptık diye övünüyor. Halbuki yapılan dersliklerin yirmi bini TOKİ tarafından yapılmış. E vatandaş bunun parasını ödüyor. Yine <clears throat> A K P hükümetleri Cumhuriyet tarihinin en başarısız hükümetleridir. Yani iki bin iki yılında iki yüz yirmi bir milyar dolar borcumuz vardı. Bugün beş yüz dokuz milyar dolar borcumuz var. Sattıkları da cabası. Değerli arkadaşlarım, Yoksullaşan bir Türkiye var. Satılan bir Türkiye var. Ve bunların karşısında kuru gürültüyle övünen bir iktidar var. Hatta hızını alamamışlar. üç Ocak iki bin on bir tarihinde yirmi dokuz milyon dolarlık özelleştirme daha yapmışlar. Sata sata bitiremediler. Ve diyorum ki bu iktidar ocağımıza incir ağacı dikmiştir. Bakınız, Türk Telekom, Petkim, Tüpraş, Erdemir, Türkiye'nin bütün vilayetlerine bakınız. Nerede ne satıldı ortadadır. Bu milletin seksen yıllık birikimlerinin satış haritasıdır bu. Araç muayene istasyonları, Kıbrıs Türk Hava Yolları, Turan Emeksiz Yolcu Gemisi, Karadeniz Yolcu Gemisi, Ankara Feribotu, Samsun Feribotu, aklınıza ne geliyorsa. Tekel taşınmazları, şeker fabrikaları, çimento fabrikaları, ama bu işin özeti budur işte. Ocağımıza dikilen incir ağacıdır. yetmiş iki milyonun ocağına nasıl incir ağacı diktiğini bu harita çok iyi göstermektedir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Gündem dışı soru olabilir mi Sayın Başkanım?
Geçen gün çok büyük bir yolsuzluk olayı anlattım. Çok büyük bir yolsuzluk olayı anlattım. İş döndü dolaştı, Adnan Polat'a verdiğim tepkiyle sınırlı kaldı. Öyle olmasın, güme gitmesin diye.
Buna ilgimiz, buna ilgimiz sonsuz.
Buyurun tabii.
Malum Sayın Günay'la bir polemik yaşanıyor C H P eski üyesi olarak.
Evet.
Bugün bizim gazeteye verdiği bir demeçte de partide siyaset yapma hakkı bulamadığı için ayrıldığını, aday adayı bile olamayacak konuma geldiğini söylüyor. Dava açacağını, sizin ve Bilgin Tamaylıgil'in açıklamalarına dönük olduğunu söylüyor bunda. Sizin bakış açınızda nedir Sayın Günay'ın profili, son açıklamaları?
Ben
Bir partide siyaset yapma zemini nedir? Aday aday olamamak nedir? Biraz açabilir misiniz Sayın Başkanım?
dava açmakta serbest. Buyursun açsın. Ben Ertuğrul Günay'ı Bülent Arınç'a havale ettim. Yani o açıkladı zaten gereğini. Allah kimseyi Ertuğrul Günay'ın düştüğü duruma düşürmesin dedi. Bundan daha güzel bir açıklama olmaz. Bülent Arınç'a cevap veremiyor da bana mı cevap veriyor? Ne zamandan beri ak, kara dediğim bir şeye beş yıl sonra ak dersen, ben parti değiştirdiği için ona siyasi dönek demedim. Görüşlerini değiştirdiği için siyasi dönek dedim. Lafımın da arkasındayım. Ama şimdiden sonra Bülent Arınç'a cevap vermediği sürece Sayın Günay'a cevap vermeyeceğim. Onu ona havale ettim. Ertuğrul Günay'dan sorumlu Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tır.
Teşekkürler arkadaşlar.
Muharrem Bey.
Eli sopalı demezsiniz değil mi? Çubuk.
Muharrem Bey, bir sorumuz daha var. Muharrem Bey, bir sorumuz daha var ya. Kusura bakmayın.
Buyurun.
Lütfen bunu da cevaplarsanız.
Buyurun estağfurullah.
on iki Eylül mağdurlarından e, özür dilemeye hazırlanıyor A K P e, iktidarı. Bununla ilgili bir yasa tasarısı var, yasa teklifi var ya da. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, referandum sürecinde halkımızı şöyle kandırdılar. Dediler ki on iki Eylülcülerden hesap soracağız. Özürlülere pozitif ayrımcılık, yaşlılara, şehit ailelerine pozitif ayrımcılık dediler. Biz de dedik ki bunların önceliği bunlar değil. Bunların önceliği Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ve Anayasa Mahkemesi'dir dedik. İşte getirilen düzenlemeleri görüyorsunuz. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu hallettiler. Sırada önümüzdeki günlerde de Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanunu gelecek. on iki Eylül'deki mağdurlardan özür dilemek yetmez. on iki Eylül'ü yapanlardan hesap soracak yürek lazım adamda. Kıvırmasınlar şimdi. Bu kıvırmadır. Biz hesap soracağız diyorlardı. Şimdi mağdurlardan özür dileyeceğiz diyorlar. Bu kıvırmadır. Hesap sorsunlar, yardımcı olacağız. Teşekkürler.